Merhaba, ben Çağatay ve dünyama hoş geldiniz. Bugün ilk videomu çekiyorum ve çok heyecanlıyım. Sizle bunu biliyor muydunuz videosu çekeceğiz ve bu videoda belki de daha önce hiç duymadığınız bilgilere şahit olacaksınız. O zaman hadi videoya başlayalım. Birinci bilgi, en büyük yıldız. Evrendeki en büyük yıldızı Güneş sanıyordunuz değil mi? Yanıldınız. Bilinen en büyük yıldız Stephenson 218, CT 218 yıldızıdır. Bu yıldızın yarıçapı Güneş'in 2150 katıdır. Yani bu yıldızın merkezinden yüzeyine girebilmek için Dünya ile Güneş arasındaki mesafenin 10 katı gitmek gerekebilir. İkinci bilgi, Mimas'ta ısı dağılımı. Satürn'ün aylarından biri olan Mimas'ın ısı dağılımı bilinmeyen bir sebeple Pac-Man şeklinde dağılmaktadır. Üçüncü bilgi, 51 Pegasi. Güneş sistemimizin dışında keşfedilen ilk gezegen 51 Pegasi'dir. 1992 yılında keşfedilmiştir. Dördüncü bilgi, evren içerisinde 40 milyon kere milyar kere milyar adet gezegen vardır. 2024 yılı itibariyle 4963 gezegen keşfedilmiştir. Beşinci bilgi, Canis Majoris. Uzun yıllar boyunca bilinen en büyük yıldız olarak tanınan Canis Majoris'in çapı Güneş'in 600 katıdır ama kütlesi Güneş'in sadece 30 katıdır. Altıncı bilgi, Olympus Mons Dağı. Güneş sistemi içerisinde bilinen en büyük dağ Olympus Mons Dağı'dır. Yüksekliği tahminen 20 bin milyar veya 26 milyar metre uzunluktadır. Yedinci bilgi, Güneş sistemimizde bir gezegenden daha büyük olup gezegen olarak kabul edilmeyen tek bir cisim Ganymede'dir. Jüpiter'in ayı olan bu cisim Merkür'den daha büyüktür. Sekizinci bilgi, ışığı yiyip bitiren gezegen WASP 12b bilinen en karanlık dış gezegendir. Bu eksoplanet Jüpiter'in 2 katı büyüklüğündedir. Atmosferinin sıcaklığı 8312 derecedir. Çünkü ışığın %94'ünü hapsetme kapasitesine sahiptir. Dokuzuncu bilgi, bir gün yerleşebileceğimiz öte gezegen. Gliese 581c, Libra takım yıldızında dünyadan yaklaşık 20 ışık yılı uzaklıktadır. Gezegenin bir yanı hep yıldıza dönüktür. Bu gezegende insan yaşamına uygun bir kent olduğu düşünülüyor. Bilim insanları 2008'de Gliese 581c'ye bir radyo mesajı gönderdi ve bu mesaj 2029'da oraya ulaşacak.
10. bilgi. Son olarak hepimiz bir yıldız tozuyuz. İster inanın ister inanmayın bizler yıldız ve kozmik tozun çocuklarıyız. Eğer yıldızlar süpernovalar şeklinde patlamasalardı, bizleri oluşturan elementlerin hiçbiri uzayda serbest bir şekilde var olamazdı. Yani yıldızlar öldükleri için bizler var olabilmekteyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeniden dünyama misafir olana kadar kendinize çok iyi bakın.